Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Rabbim bu salavatlarımızı Peygamberimiz hakkında gösterdiğimiz bu dualarımızı kabul eylesin. İnşallah onu Livaül Hamd adı altında adlı sancağı altında da toplanmayı cümlemize nasibi müyesser eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, Allah Zülcelal kusurlarımızı affeylesin. Size ve bize, hepimize büyük nimetler olmuş, şuraya geliyoruz. Camiye gelebilmişiz. Bu ne büyük nimet. Allah'ın lütfu keremi. Şu mübarek günde camiye gelmeyi Rabbim bize nasip eylemiş. Aziz kardeşlerim, zaman zaman tabii çeşitli kimseler geliyor bana. Çeşitli gençlerden, yaşlılardan. Öyle sorular soruluyor ki, o zaman bu sözlerin, buradaki sözlerin kıymetini daha çok anlıyorum, önemini biliyor musunuz? Niye? Ya bunlar diyorum hakikaten ne iyi şeyler söylemiş oluyoruz hiç değil burada. O yüzden genç kardeşlerimize, yani herkese, herkese, genç ihtiyar yok, ilim herkese lazım. Herkesin buradaki sözleri kitaplarda, vaazlarda söylenen sözleri dikkatle dinleyip onları anlamaya çalışmalı ve ona göre hareket etmeli. Biraz evvel bir camiden çıkıyorum, birine rastladım. Allah Allah! Ne böyle bu kitaplara, bu sözlere ne kadar ihtiyacımız varmış diye düşünüyorum ben aziz kardeşlerim. Şimdi çeşitli şeyler okuduk. Geçen sefer şeyler. Burada da fakih alimlerin, fıkıh bilginli alimlerin fıkıh kitabı dediğimiz fıkıh kitaplarında yazdıkları bazı sözlerle e, sanki muhalefet varmış gibi oluyor. Onların sözlerinden anlamı almış buraya. Diyor ki Gâle fil ihtiyar, ihtiyar diye bir Hanefi fıkıh kitabı vardır. Güzeldir. Delillerini filan, hükümlerin delillerini de ayetlerden, hadislerden hep söyler orada. Allah rahmet eylesin. Efendim sonra tercüme eden de oldu bizim arkadaşlarımızdan biri. Orada dedi ki diyor böyle Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme inne nefseke matiyyetuke. Bakın bize te- tembihleri Peygamberimizin. Biz şimdi bazı kimseler haddinden fazla yük yüklüyoruz canımıza. Şunu yapacağım, bunu yapacağım diye. Ama Efendimiz buyurmuş ki senin bu canın var ya, bu can yani nefsin. Sen kendi varlığın, ruhi olsun, bedeni olsun varlığımız. Şu beden varlığımız var, bir de ruh.
İkisini de gözetmemiz, kollamamız lazım. Mesela aşırı şekilde yük yüklemeyeceğiz. Çalışacaksın ama hasta edecek kadar değil. Değil mi? Ruhen de öyle. Senin bineğindir diyor. Senin bineğindir bu. Senin bineğindir binaenaleyh ferfuk bihe, sen ona acı. Canına acıyacaksın, gözeteceksin. Ve leyse minel rifki en tuci'aha ve tuzibeha. Sen e, sen onu çok böyle aç bırakıyorsun, kendi çok sofu olayım diye çok aç bırakıyorsun. Ondan sonra onu eritiyorsun adeta, iyice zayıflatıyorsun. Ben şey olacağım, vera sahibi olacağım da. Yok, böyle yapma kardeşim. Böyle yok, bu kadar olmaz. Haddini şey edeceksin. Efendim, o kadar ki senin vücudun zayıflıyor, böyle parlaklığı gidiyor. Oho, çok perişan vaziyette. Neden efendim ben çok efendim sofu olacağım diye. لِأَنَّ terkel ibadeti o kadar oluyor ki ibadeti terk etmek zorunda kalıyor adam, hasta oluyor. E, diyor ki burada diyor ki ibadeti terk etmek diyor asla caiz değildir. Maalesef bugün demin de arkadaşımız söylüyordu. Ya namaza insanlar ihmalkar oldular, namazı kılmıyorlar. E, namazı zayi edenlere ayette ikaz ediyor. Ne yapalım? Herkes bir imtihan. Herkes bu dünyada bir imtihanda. Kimisi namazla, kimisi oruçla, kimisi çoluk çocukla, kimisi herkes bir imtihanda. Değil mi? Bunlar o zaman namaz hiç terk edilmeyecek ibadetlerimizden. Allah bize farz etmiş. Elimizden gelmese, bizim gücümüzü yetmeseydi zaten Allah'ımız bize Erhamur Rahimindir. O bize bizden daha çok acıyor. O bize onu emreder miydi? Yapamayacağımız şeyi hiç Allah emreder mi kardeşim? Fekeze mâ yufti ileyhi. Hem böyle aç kalacak kadar şey halimizi hem de ona sebep olacak, onu zayıflatacak şeyleri Allah bize emretmiyor, yasak ediyor. Bir başka şey diyor ki bize diyor bu konuda çalışma, çalışacağım, kazanacağım diyorsun. Çalış kazan tabii çok güzel. Bunun da farzları var, nevileri vardır. Birisi farzdır. Mesela kendi rızkını, çoluk çocuğunun rızkını kazanacak kadar, temin edecek kadar çalışmak farzdır. Onu bırakamaz. Bunu var. Bu ve e, fihi el kesb, orada kazanma vardır, kazanma vardır. Yetecek kadar sana ve çoluk çocuğuna yahut da bakmakla yükümlü olduğun kimselerin efendim maişetini temin edecek kadar çalışmak vazife. Ben tembellik yapıyorum olmaz, caiz değildir. Efendim ve kadâ'u düyûni, başka bir de borçların var senin. E borçlarını ödemek de senin vazifen kardeşim. Kimden bekliyorsun? Başkalarından mı isteyeceksin? Senin vazifen o borçları da ödemek.
Yani yarın kıya ölüm bak ne zaman herkese bir zaman geliyor. Herkese şu cenaze şeyinde, musalla taşlarında her gün bir başkasını görüyoruz. Ne zaman geleceğimiz, bizim ne zaman geleceğimiz, bizim hangi musallada olacağımız belli mi? Değil. Biz de geleceğiz bir gün oraya. Öyle ya. Borçları buyuruyor ki sen şey yapma. Ku Allah hakkıyla Allah affederse, dilerse affeder de kul hakkıyla gelmeyin diyoruz. Kul haklarıyla, kul borçlarıyla gelmeyin. Niye? O onun hakkı, o, o dilerse affeder, dilerse etmez. Hayda. Şimdi burada af dilemek mümkündür. Borcunu ödemek mümkündür. Yarın, yarın kıyamet gününde kim kimden alacaksın borcu da ödeyeceksin? Sümme kâle fe inne terkel iktisâbi ba'de zâlike vesi'ahu efendim ve kâle ve in iktesebe mâ yeddehiruhu li nefsihi ve iyâlihi fehuve vis'atun. Şimdi eğer kendi nefsine, çoluğu çocuğuna yetecek kadar efendim onları şey yaptığı zaman kazanırsa, bekleyeceğim, bekle bir senelik mesela bir para biriktiriyorsun, bir senelik çocuk. E bunlara yaparsa olabilir. Fakat sahha ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü peygamberimizden de böyle bir haber gelmiş. Yani peygamberimiz bunu yapmış. Öyleyse bizim de yapmamız caizdir. Mesela bir senelik bir yiyeceği, bir senelik kendine ve çocuklarına yetecek kadarını biriktirebilmiş, biriktirmiş. Biz de öyle yapabiliriz. Yani o tevekküle mani değildir demek istiyor. Bunları böyle şey yapmışlar. Evet efendim. Ve bir de müstehap bir amel çalışma vardır. Müstehap, daha güzel bulunan, daha hoş olan, efendim dinin hoş gördüğü şey. Bu da ve ziyade ala zalik. Yani kendisinin muhtaç olduğu şeylerden fazla kazanmak için çalışıyor. Fazla. Niye? Onlarla da livasiye bihi fakiran. Yani onlarla da bir fakire yardım etmeyi istiyor. Fazla malım olursa diyor, ona da bir fakiri, muhtaç karşıma çıkabilir. Onu verirsin. Ve bilmezsin sen, belki çok muhtaçtır ya. Hiç belli olmaz. Biz verelim de, biz verelim de, e o yanlış yapıyorsa o başka. Tamam mı? Ondan sonra yahut da yahut da evliyâ bihi kariben. Yahut bir yakınını, arkadaşına mükafat verirsin. Yani mükafat derken ona verirsin. O, o yardım alır. Mesela ihtiyacı vardır ona yardıma. Verirsin ona. Evet. Veyahut da bir arkadaşına hediye verirsin canım. Hediyeleşmek yok mu? Tehedev tehabbu buyurulmuş.
Hediyeleşin karşılıklı kardeşlerinizle, dostlarınızla. Mesela şimdi bayram geliyor ya, ondan da bahsedeceğiz. Çocuklara hele hediyeler vermek ne güzel şeydir biliyor musunuz? Çok güzel bir şey. Veyahut da mesela benim hocam vardı, Emin Hoca burada hep cebine şeyler koyardı, küçük şekerler. Mahallesine gidince evine hep çocuklar dolanırlardı etrafına, üşüşürlerdi. <laughs> Hocam şeker verirdi onlara. Onu çok sevinirlerdi. O çocukları sevindirmek, mahallede öyle bir mesela yaşlı kimselerin hele çocukları sevindirmesi çok önemli bir şeydir. Ve on buyurulmuş ki onun bu çocuklar İslam'ın fidanları. Bunlar yarın büyüyecekler, İslam ümmetinin gençleri olacaklar, cemaati olacaklar. Onun için onlara yardım etmek lazım, şey etmek lazım. Mesela ben unutmuyorum, hiç Malezya'da çalışıyorduk da biz bir eve gittik, bakın şimdi başkalarını, başka dinde olanları övmek değil ama e, oranın e, Budist miydi artık, Çinli filan. Böyle gittik bu sıra işte bizim onların bayramına mı rast geldi ne olduysa çıkardılar, çocuk küçük küçük zarflara koymuş paraları. Küçücük zarflar ama zarflar arkadaşlar böyle çok albenili, çok cazibeli bir zarf koymuş, renkli. Çocuk görünce çocuk onun içindeki parayı da kıymetini biliyor. Ondan da önemsiyor ama o renkler çok cazibedar, cezbedici, çekici. Onlardan vermişlerdi. Bak ben hala belki otuz sene geçti. Ben bile unutamadım. Unutamadım. Ya böyle ne güzel renkler. Öyle güzel şeylerle yani koysak çocuklarımıza hazırlık yapsak, komşumuzun çocuğuna, bilmem akrabamızdan, bir torunumuza, torunumuza, akrabalarımızdan birinin çocuklarına böyle bir hediye versek kötü mü olur? Tabii imkan dahilinde. Bu diyor zaten müstahap olan işlerde. Efendim, <clears throat> efdalu böyle şeyler yapmak, başkasına, arkadaşa yardımcı olmak, birilerine hediye vermek için çalışmak, böyle kazanmak için. Bu çalışma var ya, efdalu minet tehalli neflil ibade. Nafile ibadetler için vaktini ayırmaktan daha sevaplıdır diyor bak. Çünkü nafile ibadet yapıyorken kardeşim, sevabı falan hep kendine. Hepsi kendine. Ama bir de böyle para kazanırsan, para kazanırsan çoluk çocuğa, o insanlara, o küçüklerin gönlünü alıyorsun. Gönlüne girmek çok önemli var ya, Yunus Emre'nin hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Bir gönlüne girmiş oluyorsun. Ben mesela çocukluğumda belki altı yedi yaşında, sekiz dokuz yani bir e, amcanın bizi Kur'an'a teşvik için verdiği bir şey vardı. Benim yaşımda olanlar bilirler. Küçücük böyle ortası delik paralar vardı, sarı. Tamam mı? Onu vermişti. Ben uzun süre saklıyordum. Ne oldu bilmiyorum. Onu da unutamıyorum ben.
E, aman dedi sen dedi Kur'an'a dedi şey yap dedi, onlar kuzu otlatıyordum ben o zaman kuzular. Onlar, sen onlara bakma dedi. Çal, çomak oynar arkadaşları. Boş ver sen onları dedi. Al kitabı eline al dedi. Çocuk kuzuları otlat bırak. Bunları, bunu da al dedi sen. Bana hediye etmişti o para. Yani unutamıyorum. Böyle unutulmayacak işler yapmakta fayda var. Onun için başkasına tesiri, başkasına olan şeyleri e, daha eftal tutuyor. Ben her şeyi bırakıyorum, kendim hep sabaha kadar ibadet ediyorum. Bundansa bu daha eftal. Onu da yap yapabiliyorsun. Onun da güzel bir şey, bir şey demiyoruz. Efendim, bir de mekruh olan çalışma var. Mekruh olan mal kazanma var. O ne? O da bu cem'ul mâli tefâhuri ve tekâsür. Bir de birilerine karşı böbürlenmek için, büyük hava atmak için, anladın mı? Para kazanıyor, işte yüksek. Bunlar da günah. Bu da günah. Mekruh, kötü olan bir şey. E, efendim. Lienne menfaaten, niye bu şey başkasına fayda veren iş daha faydalı? Lienne menfaaten nefli takussu. Çünkü nafile ibadetin menfaati sana hastır. Ama öbürü çocuklara veriyorsun bir şeker mesela veya se- se- sevineceği bir şey yapıyorsun. O başkasına ait olduğu için ve menfaatil kesb mezkur li gayrihi, o daha öbürü daha başkasına da geçiyor onun faydası. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki hayrun nas men yenfa'un nas. Efendimizin tembihi bize böyle. İnsanların en iyisi, şimdi diyorsan herkese sorsan ben daha iyiyim der. Herkes ben daha iyiyim der. Kimse ayranım eksik demez. Herkes ben daha iyiyim, ben daha iyiyim der de ölçü nasıl? Ölçümüz bizim öğrendiğimiz peygamberimizin bize öğrettiği ölçü, insanların en iyisi insanlara, diğer insanlara fayda verendir. Faydalı olabiliyor musun kardeşim? Şurada komşunun gönlünü aldın. Komşu şey götüremiyordu, tuttun yardımcı oldun. Ne bileyim komşunun hakikaten bir sıkıntısı vardı. Sen de paran gelecek, geldi, gelmedi. O sen elinde vardı, verdin. On sonra geldi, borcunu verdi başka. Ama o anda sen yardım ettin ya, o anda, o anda darlık zamanında o çok faydalı, çok sevaplı bir şey. Efendim, ee, bunlar böyle. O yüzden Tatarhaniye isimli kim, kitapta demiş ki diyor, en yectemi'a kavmun feyatezilune fi mevdi'in ve yemteni'une anit tayyibat. Bir, bir grup insan toplansalar, bir köşede otursalar dünyanın köşesinde bir yerin, orada hep kendilerini ibadete verseler, kendilerini böyle efendim ben şu, şu mesela helal olan şeyleri yemiyorlar, içmiyorlar, böyle kendilerini uzlete, ibadete vermişler filan. Böyle yapsalar bir adam, adamlar.
Ve ya'budûne Allah Teala fih. Burada hep Allah'a ibadet ediyorlar. Kendilerini Allah'a ibadete vermişler. Ve yuf, e, evet. Ve yuferrigûne enfusehum lizalik. İbadet, kendilerini ona ibadete vermişler. Ve kesbul malil halal. Ha bu, bu nasıl bir şey? Bu iyi bir şey mi? O iyi bir şey değil. Ama helal malı kazanmak için çalışmak ve cumalara orada kenarda köşede çekilip durmaktansa gidip camiye, cemaatlere katılmak, cemaatlere katılarak ibadet etmek, o geriye çekilip de ibadet etmekten daha evladır. Ehabbu ve elzem, daha Allah'a sevimli bir iştir ve lüzumlu bir iştir. Tamam mı aziz kardeşler? Evet. <clears throat> Bu, evet. Hı hı. Efendim, peki buraya geçersek vakitte azalıyor. Ee, azalıyor burada. O zaman kalalım. Şuraya ben işaretimi koyayım da sizinle beraber sonra Allah nasip ederse bayramdan sonrasına şey yaparız. Bayramdan sonrasına devam ederiz oralara kaldığımız yerden. Şimdi <clears throat> aziz dostlarım, kardeşlerim, şimdi her gün bir şeylerimizi, bilgilerimizi tazeleyelim. Bilmiyor değilsiniz, biliyorsunuz. Allah razı olsun, hocalarımız söylüyorlar. Söylüyorlar bize şeylerde. Diyelim ki işte bugün başladı, bugün Arefe gününün sabah namazında başladı. yirmi üç vakit. Önümüzdeki çarşambanın ikincisine kadar yirmi üç vakit, ikindi de dahil. Onların farzlarını kıldıktan sonra teşrik tekbirleri dediğimiz Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bir defa olsun bunu söylemek, efendim e, adeta hacdaki söylediklerine mukabele, onlara mukabele ediyormuşuz gibi, onlara biz de uyuyormuşuz gibi öyle söylemek. Bunları da böyle ne oluyor? Allah'ımızın yüceliğini, büyüklüğünü hep söylüyor. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allah'tan başka bir ilah yok diyoruz. Allah'tan başka bir ilah yok. Sadece ona tapıyoruz. Bunu biliyoruz. Ne kadar birileri, başkaları bize yardım etse de, iyilik etse de onlara ibadet etmiyoruz. İbadet yalnızca Allah'a. Peygamberimiz bize bu kadar iyilikler yapmış, bir yol göstermiş. Ona da mı ibadet? Ona da ibadet etmiyoruz. İbadetimiz ona değil. O bize ne öğretmiş?
Eşhedü en la ilahe, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu öğretmiş bize, değil mi? O biz diyoruz ki Muhammed Aleyhisselam Allah'ın kuludur. Abd demek kuludur ve Resulüdür. O Allah ile kullar arasında elçidir. O bize bir dini götürüyor, getiriyor. Öğretmiş. Bakın demek ki orada abduhu diyerek yani ona ibadet etmediğimizi anlatıyoruz. Ona ibadet etmiyoruz. Yani hürmet ediyoruz, saygılar gösteriyoruz, selamlar, işte okuduğumuz salavatlar ona olan hürmetlerimizin ifadesidir aziz kardeşler. Tamam mı? Bunlar, bunları işte öğrenelim, yapalım. Çocuklarımıza da öğretelim. Bilmeyenlerimize evdeki kadın olsun, erkek olsun herkes, namazını kılan herkes bu vakitlerde efendim bunları getirmelidir, okumalıyız. Teşrik tekbirlerini okumamız gerekiyor. Ona kadar biz bu dinin emirlerini yerine getirirsek işte o kadar iyi insan oluruz. Ben, ben iyiyim, ben iyiyim demekle olmaz. Ya bu dinin emirlerine ne ölçüde ittiba edebilirsek o zaman o kadar iyi olur. Allah katında iyi miyiz değil miyiz? Biz ona bakacağız, değil mi? Şimdi <clears throat> aziz kardeşlerim, bayram geliyor değil mi? Bayramlar. E şimdi bayramlarda maalesef e, şey oldu. Eskiden bayramlarda büyükler evlerinde otururlar, küçükler de giderler, ziyaret ederler, ellerini öperler, dualarını alırlardı. Birbirlerimize hayır duada bulunmak, Müslümanın Müslümana hayır duada bulunması çok önemli bir şeydir. Çocuklar gelirse çocukları severler, işte onlara bir varsa küçücük bir küçücük bir hediye verilebilirse çok güzel bir şey olur. Çok faydalı bir şey olur. O çocukların aklında kalan bayramda, bayramı da sevdirmiş oluruz. Çocuklara sevdirmek çok daha önemli. Herkese işte o yüzden evlerde yapılır, küçük bir ikram yapılabilir. Yapıla, olabilir olduğu kadar. O da olduğu kadar. Yani mesela şey yoksa işte efendim çok büyük ikramlar hazırlayamadıysan üzülmeyeceksin. Rahmetli anam derdi ki varını veren utanmamış derdi. Var mı? El cud minel mevcud derler. Yani cömertlik yapacaksın. Yapacağın o kardeşim. E beş lira var. Ne yapayım beş liradan yapacaksın. Öbürünün on beş lirası varmış. Olsun. Hiç kimsenin hiçbir devirde, hiçbir ülkede herkes böyle tarağın dişleri gibi eşit olmamış. Mal, mal, mal bakımından. Mal, her, her bakımdan. İmtihan dünyasıyız ya. İmtihanda yaşıyoruz. Herkesin farklı. Olur. Böyle. Yaradan böyle yaratmış. Onun için Mesela varlık sahibi bir kimsenin ağzından diyor ki, der ki diyor, ey insan bana niye haset ediyorsun? Allah'ın taksimine mi razı değilsin sen? Taksim eden etmiş. Birine az vermiş, birine çok vermiş. Olabilir. Olsun. Olsun. Onun, onun taksimi en güzelidir. Bizim vazifemiz ne peki? Bizim vazifemiz de, bizim vazifemiz de Allah'ın bize takdir ettiği, taksim ettiği şeye rıza göstermek. Gönülden razı olmak. Ya Rabbi sana çok şükür. Ne kadar verdi, ne verdi? Ee, efendim dünyalık konusunda buyurmuş ya Peygamberimiz. Dünyalık konusunda sizden daha aşağı durumda olanlara bakın ki halinize şükredersiniz. Ahiret amelleri konusunda sizden daha yüksek, yüksekte olanlara bakın ki ha benim ibadetim az ya, bak onun ibadeti çok, ben de onun gibi olmaya çalışayım dersiniz. Ama dünyalık bakımdan ha benim malım bu kadar ama benden daha az durumda olan var ya. Ben kira bulmuşum işte, kira verebiliyorum ya. Hiç kirayı yok. Su olmayan kirayı veremeyen var ya. Benim bir evim var, onun on dairesi var ama bir evim var. Ya çok şükür hiç değil başımı sokacağım bir evim var ya. Çok şükür. Şükür etmeliyiz. Daha beter. Benim hastalığım var, şu hastalığım var. Tamam. İyi, hastaneye bir bak, gittiğin zaman hastaneye bir de o gözle bakın. Allah, sen nefes alamıyorsun belki ama belki bir yerlerin ağrıyor ama o gittiğin gördüğün insanları hiç nefes alamayanlar var içinde ya. Nefes alamayan var. O zaman kendi aldığımız bir nefese bile iki defa şükretmek lazımdır diyor Sadi Şirazi. Niye? Çünkü bir nefes alamazsak, değil mi? Almazsa, nefes alamazsak ölürüz. Nefesimizi vermesek yine ölürüz. Nefes, oksijen, efendim, şey toplanır, kirli hava toplanır ciğerde. O kirli havayı temizleyemezsek, çıkarıveremezsek o zaman da şey, o zaman da kötü. Onun için diyor bir nefes alıp vermek, bir tek nefeste bile iki nimet var. O zaman ona göre şükretmek lazım. Çok şükür elhamdülillah bizim memleketimizde dostlar, aziz kardeşlerim, bizim memleketimizde şeydir. Efendim, kurban çok yayılmıştır elhamdülillah. Bizim buradaki insanlar, Türkiye'dekiler Hanefidir çoğunlukla. Hanefi mezhebinde bu neşeni ekehuvel ebtar, İnne a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. Venhar. Sen Rabbin için namaz kıl, Rabbin için namaz kıl ve o kurban kes. Yani nahar devenin boğazlanması demektir. Onu yap. Bundan vacip hükmü çıkmış. Herkes efendim vacip hükmü çıkmış ve çok kesilir. Malezya'da kaldım ben. İlk sene Uluslararası İslam Üniversitesi'nde çalışmak nasip oldu. Orada <laughs> hocalık yaptık. Bir şey oldu. Yarın arkadaşlarla gittik kurbanlık olalım uzak bir yerlerde. Çok yaygın değil orada. Kurban kesme adeti ya, var da yaygın değil. O yüzden bizim memleketimizdeki bu adet güzel bir şey. Kurbanlar kesiliyor, çocuklarımız görüyor. Değil mi? Onları görsünler, onu öğrensinler. Hatta insanın elinden geliyorsa kendi kurbanını kendi kesmesi evladır. Ya gelmiyor şimdi şehirlerde bu imkanlar yok. Herkes yetemiyor, edemiyor. E neyse kestirmek de caizdir başkasına. Ama onu besmeleyle kesmesi efendim daha önemlidir. Ona da riayet etmeli. Ve mesela kurban ahkamını öğrenmeli. Kurban ahkamını öğrenmeli. Kurban ahkamını öğrenirken onda da nedir ahkam? E, ahkam şudur. Neler varsa kitaplarımızda, ilmihal kitaplarımızda hep yazar. Aziz kardeşlerim, hep yazar. Onları da öğrenmeli. Cuma şeyde, bayramda ben size sadece bunu aklıma geldi şimdi söyleyeyim. Bayramda bazı arkadaşlar, bazı kimseler işimi acele bilmiyorum uçağımı yetişecek. Hemen namazı farzı namaz kılar, kılar kılmaz çıkıp kaçıp gidiyorlar. Öyle değil. Cuma'nın far, hutbesi Cuma farzından önce olur. Bayramın hutbesi önce okunu, şey, önce, önce bayram kılınır, sonra hutbe okunuyor. Hutbeyi okumak da dinlemek lazım. Hutbede ahkam, nasihatler var, dine ait emirler var. Onları dinlemek lazım. Bırakıp gidiyorlar. Öyle değil. Bayramlaşmak Allah'ın bize ihtiyacı yok. Bizim birbirimize ihtiyacı var. Bayramda komşular, mahallenin komşuları birbirleriyle bayramlaşmalı. Yani komşu olmasak bile ha burada bu Fatih'in cemaati bile birbirinin komşusu demektir. Kardeşiz ya. Din kardeşiyiz. Birbirimizin bayramını tebrik etmek, selam, tanıdığımıza tanımadığımıza selam vermek gerekir. Selam vermeliyiz. Bayramlaşmada, bayramlaşmalarda şunu de, söylememeli. Ya o, o bana gelmez, ben ona gitmeyeyim. Yok yok. Peygamberimiz öyle dememiş. Peygamberimiz sana selam vermeyene sen ver. Bir ihtiyacın oldu, sen para istedin vermedi, ona, sen ona ver şimdi. Gelmiyor, sen git ona. Ölçüleri bu. Peygamberimizin verdiği ölçüler bu aziz kardeşlerim. Allahu Teala cümlemize Güzel amelleri öğrenip yapmayı nasip eylesin. Herkese yolda gidiyoruz, tanısak da tanımasak da Müslüman olduğunu biliyoruz. Ahali çoğu Müslümandır. Selam verelim. Selam vermek, selamı yayın buyuruyor çünkü Peygamberimiz. Müslümanlar arasında selamı yayın. Yayalım. Hakikaten efendim bu iyi bir şey, güzel bir şey. Ne kadar selamı yayarsak o kadar sevap kazanırız. Bayramlarda akrabaları, eşi, dostu ziyaret edelim. En azından telefon var, telefonla hatırını soralım, bayramlarını tebrik edelim. Mesela biri geldi bir zaman bir yerde Hazreti bayram e, dedim akrabalarını ziyaret edelim. Geldi dedi ki hocam annem dedi şey efendim benim kardeşime daha çok veriyor da bana vermiyor da benim hakkımı yiyor da ona da mı gideceğim? Gideceksin tabii dedi. Kardeşcağızım, güzel kardeşim. Bizim vazifemiz bizim vazifemizi yapmak. Kendi vazifemizden sorumluyuz. O da nedir? Onu ziyaret etmek. O hakkını yapmıyorsa, vazifesini yapmıyorsa o sorumlu. O sorumlu. Değil mi? O, buna da dikkat edelim. Eğer evlatlar arasında adaleti gözetmeye gayret edelim. Allah cümlemize hayırlı bayramlar nasip etsin. Hayırlı bayramlar versin. Size, hepinize, çoluk çocuğunuza sağlık, afiyet içinde nice bayramlar diliyorum. Burada bitirelim sözümüzü. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Bu camiyi yaptıran Fatih Sultan Hazretlerini ve cemaat eden, vazife yapan kardeşlerimizin hepsinin ruhları için, cümle geçmişlerimizin ruhları için El Fatihate ma'as salavat.